İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Bromwich, Galatasaray'ın Senegalli forveti Mbaye Diagne'yi satın alma opsiyonu ile kiraladı. Galatasaray'da sıcak saatler yaşanıyor. İngiliz ekibi West Bromwich'in kiralamak istediği Senegalli forvet Mbaye Diagne için sarı kırmızılılarla yapılan görüşmeler sonucunda anlaşmaya varıldığı belirtildi. İngiltere'nin önde gelen spor basınlarından Sky Sports'ta yer alan habere göre Galatasaray ile West Bromwich, Diagne'nin kiralanması için el sıkıştı. İngiliz ekibinin sözleşmeye satın alma opsiyonu da eklediği belirtildi. West Bromwich Albion'un Diagne'yi sağlık kontrollerinden geçirmek için İngiltere'ye götürdüğü belirtildi. Bunun için bir dizi çalışma başlatan İngiliz temsilcisi, Senegalli forveti sağlık kontrolünden geçirdikten sonra imzayı attıracak. Sağlık kontrolleri için İngiltere'ye gidecek olan Diagne'nin bu hafta Galatasaray'ın Süper Lig'de Gaziantep ile oynayacağı maçın kadrosunda yer almayacak. yirmi dokuz yaşındaki golcü futbolcu bu sezon sarı kırmızılı forma ile çıktığı on dokuz maçta on bir gol kaydetti. Diagne'nin sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte sona eriyor.